Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karmayı konuşacağız ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi hemen konuya geçebilirim artık. Ee, arkadaşlar karma konusu çok kafanızı kurcalıyor biliyorum ama karmanın ne olduğunu bilmediğiniz için ve dışarıdan bir takım e, insanların karma ile ilgili yazdığı şeylerden dolayı E, kafanızda yanlış bir imaj uyanıyor karma ile ilgili. Sanıyorsunuz ki karma kötü. Karma denilen şey e, bizi kötü etkiliyor ve yaptığımız her şeyin bir karması oluyor. Şimdi evet, yaptığınız her şeyin aslında karma diye bir şey yok. Bak, karma demeyelim ona. Çünkü karma bir Hindu inanışı olarak geliyor. E, yapı, dünya üzerinde yapılan her şeyin size bir geri dönüşü olduğu anlatılıyor. Okay? Yani anlatı şey inanış bu şekilde. Ama bizim inanışımız ise, ben size çok güzel bir atasözüyle e, örnek vereyim. Ne ekersen onu biçersin. Okay? Bize dönüşü bu. Şimdi sizin kafanızı en çok karıştıran şey bu özgür irade olayı. Özellikle istediğiniz kişiyi e, elde etmeye çalışırken ya da işte manifesto ederken vesaire falan en çok kafanızın karıştığı şey bu özgür irade işi. Şimdi önce bunu açıklayacağım, sonra bu karma olayını açıklayacağım. Şimdi özgür irade arkadaşlar, kişilerin kendi tercihleriyle yaptığı şeylere diyoruz değil mi? Özgür irade bu. Fakat siz kendi gerçekliğinizde kimseye özgür irade veremezsiniz. Eğer birine özgür irade verirseniz, evet bunu yapabilir, bunu edebilir, böyle davranabilir şeklinde bir özgür irade verirseniz kendi gerçekliğinizde diyorum bak. O zaman o insan sizin gerçekliğinizde kendi iradesiyle hareket etmeye başlar. Tabii bu irade de nereden geliyor aslında? Siz bu iradeyi nasıl veriyorsunuz? Düşüncelerinizle. Düşüncelerinizde aslında diyorsunuz ki sen bana böyle davranabilirsin. Sen e, beni sevmeyebilirsin. Sen bana saygı göstermeyebilirsin diyorsunuz aslında buna. Bu, bu şekilde geliyor aslında size onun dönüşü. Ya da en çok e, mesela e, yapılan e, şeylerden biri de diyorsunuz ki mesela e, işte ben e, onu kendime aşık edeceğim, geri çevireceğim ama işte onun özgür iradesiyle e, oynamış mı oluyorum? Hayır, onun özgür iradesiyle olmuyorsun, oynamış olmuyorsun. Senin e, onun, yani karşı tarafın seni seven versiyonunu hayatına kabul etmiş oluyorsun. Bizim milyonlarca versiyonumuz var ve her insan aynı versiyonu seçmiyor. Okay? Yani her insan bilinçli ya da bilinçsizce karşıdaki kişinin farklı bir versiyonunu seçiyor. Mesela atıyorum sen şu an seni sevmeyen, işte başkalarıyla ilgilenen bir adamın adam olduğunu düşünüyorsun. Çünkü onun o versiyonunu kabul ediyorsun hayatında. Ve diyorsun ki o bu şekilde davranacak. İşte özgür iradesini Kabul ediyorsun kendi gerçekliğinde. Ama sen onun biraz böyle değiştir versiyonu, bak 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 versiyon arasında aa senin sevdiğin versiyon var. Al onu, onu kabul et, senin gerçekliğinde özgür iradesini yok saymış oluyorsun. Okey? Kendi hayatında istediği her şeyi yapabilir bak. Her şeyi yapabilir. O hiçbir sıkıntı değil, hiçbir karma değil ya da bir şey değil, okey? Ya da onun hiçbir şeyine karışmıyorsunuz. Bu tamamen enerjisel ve beyninizin yapabildiği bir şey. Şimdi karma olayına geri dönecek olursak diyorsunuz ki o işte iki tane üç tane böyle tip var. TikTok'ta video çekiyor ya da ne bileyim işte Twitter'da bir şey yazıyor falan filan. İşte sakın şey yapmayın, e, bunun karması var, size geri dönüşü çok acı olur. Şimdi ben geçen gün bir tanesini okudum, çok güldüm. Yazmış işte bu manifeste, ritüelde bunları sakın yapmayın arkadaşlar. İşte ben yaptım. <laughs> Çok pardon. <laughs> Ben yaptım ve ee, çok kötü sonuçlar oldu. İşte böyle tersine döndü. Beni, beni bırakıp gitti bilmem ne. Yaptığı işlemi de kısaca anlatmış. Gidiyor bir adamla e, bir dua alıyor ve duayı okuyor. Şimdi bak işin içine böyle duaydı, harflerdi, yazıydı, işte böyle çeşitli kağıtlara bir şeyler yapmaysa senin yaptığın zaten manifest değil. Okay? O başka bir şeyle çalışıyorsun demek oluyor ve bunun evet sen kötülük ekiyorsun. O insanın gerçekten mü- iradesine anlık olarak müdahale, bak müdahale ediyorsun. Okey? Bu aynı zamanda özgür iradeye müdahale şu şekilde de yapılabilir. İlla bunu büyüyle bilmem neyle ya da duayla cartla curtla yapmak zorunda değilsiniz. O insanı sürekli arayarak, sürekli taciz ederek, sürekli rahatsız ederek de o insanın özgür iradesine e, engelde bulunmuş oluyorsunuz. O yüzden hep size diyorum ki yapmayın, uzak durun. Sadece beyninizi kullanın. Başka hiçbir şey yapmayın karşı tarafla ilgili. Siz kendi gerçekliğinizde görmek istediğiniz versiyonu seçiyorsunuz. İkincisi. Şimdi çok affedersin de eski sevgiliniz siz hiçbir şey yapmadan geri döndüğünde karma olmuyor. Çünkü zanıyorsunuz ki siz bir şey yapmadınız. O öylece döndü. E, o karma olmuyor ama sen gerçekten biri beni sevsin diye düşündüğün zaman onun karması oluyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmasına imkan yok. Karma, yani ne ekersen onu biçersin diyeyim size daha doğrusu. İyi şeyler ekiyorsanız iyi şeyler biçersiniz. Kötü şeyler ekiyorsanız kötü şeyler biçersiniz demek. Sen bir insanın seni sevmesini istediğinde kötü bir şey mi istemiş oluyorsun? Ya da sen o kadar mı kötüsün sevilmeyecek kadar da bunun karması olabileceğini düşünüyorsun? Bunun sana geri backfire yapabileceğini düşünüyorsun. Böyle bir şey yok. Anladınız mı? Siz eğer saf ve temiz duygulardaysanız, e, sadece karşı tarafı gerçekten sevdiğiniz için böyle bir şey istiyorsanız bunun size göre geri dönüşü de sevgiyle olacak. Çünkü sen sadece sevgi ekiyorsun. Başka bir şey ekmiyorsun ama sen egon da aynı gelsin kapıma sürülsün. Bak ben ona yapacağımı biliyorum, barışmayacağım da mahvedeceğim onu diyorsan bak Bu olur ama kötü bir şekilde ekmiş olursun ve bunun sana yansıması da kötü olur. Okay? Karşıdaki insandan, belki karşıdaki insandan olmaz ama başka birinden olur. Yani bunu mutlaka bir şekilde yaşarsın. Ya seni aynı şekilde biri e, yalvarttırır, ağlatır vesaire. Ama sen son derece temiz niyetlerdeysen, adamla birlikte olmak istiyorsun ya da kişi kadınla birlikte olmak istiyorsun, kişiyle birlikte olmak istiyorsun. Bunun ne gibi bir kötülüğü olabilir? Sadece diyorsun ki o beni seviyor. Yani bu kadar. Bunun dışında yani ektiğin şey sevgi, aşk. Yani böyle <laughs> iki kişi bir şey yazdı diye lütfen bunları tamah etmeyin artık. Gerçekten bu tip şeylerden çok da yoruldum. Saçma da yani günah mı? Yok işte karması var mı? Yok o mu? Bu mu? Şu mu? Du mu? Eh. Okey. Alt tarafı beynini kullanıyorsun ya. Alt tarafı beyninden bir düşünce yaratıyorsun ve ona inanıyorsun. Ne kötülüğü var bunun? Bunun ne kötülüğü olabilir? Yani fısıltı tekniğini en çok karıştırdığınız teknik bu. Birinin kulağına fısıldadığınız için hayaliniz. Sadece hayalinde yapıyorsun bu adı, işi. Adama gidip bir şey yapmıyorsun ki. Ve adamın dönüşümünü izliyor. Yani adamın seven versiyonunu tercih ediyorsun. Ona inanıyorsun. Yani bunda kötülük yok ki. Ha bu şunu da söyleyeyim. Eğer ki geldikten sonra tekrar olay eskiye dönüyorsa o sizin self konseptiniz yüzünden, karma yüzünden değil. Sen kendini değiştirmeden manifesti sağladığın için ya da tezahür ettirmeyi başardığın için, ama senin self konseptinde hiçbir değişiklik olmadığı için, sen hala eski sen olduğun için tekrar aynı spiralin içine düşüyorsun. O yüzden diyoruz ki evet bak, birini manifestlemek için self konsept gerekli değil. Bak gerekli değil ama önemli. Neden önemli? Tekrar aynı spirale düşmemen için. Sen en berbat halinde de e, şey yapabilirsin, manifestleyebilirsin. Ama tekrar aynı olayı yaşamaya devam edersin ve adam geldiği gibi gider, kalıcı olmaz. Çünkü sen aynısın. Sen hiç kendini değiştirmedin. Sonra geliyorsunuz bu olayı diyorsunuz ki aa karmasını yaşıyorum çünkü çağırdım böyle oldu. Böyle bir şey yok. Kendini geliştir, kendini ilerlet, kendini tavan yaptır da sonucu da doya doya yaşa. Karma, karma var, karma var diye ona sığınacağınıza, bak bu sığınmadır. Karmasını yaşıyorum demek bir sığınmadır. Ben bir şeyi beceremedim, bari buna sığınayım da hani kendimi aradan çekeyim. Bu kendini güvende hissetmektir. Niye biliyorsunuz? Konseptiniz maalesef yanlış. Konseptiniz sizin bu, bu tip şeyleri başaramayacağınızı, ileri gidemeyeceğinizi, ulaşamayacağınızı düşündüğü için bunu size yaptırıyor. Okey? Yani bilinçaltınız bunu size, buna sığınıyorsunuz. Sığınmayın. Yapın. Kafayı kullanın. Okey? Bugünlük benden bu kadar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.